Adım Mehmet, soyadım Kurt. 1964 doğumlu. Yani gördüğünüz Konurtay doğumluyum. İşte gençliğimiz, çocukluğumuz burada geçti. Belli bir yaştan sonra da İstanbul'a gittik. İşte İstanbul hayatımız oldu. Tekstilde işte çalıştık belli bir yaşa kadar. 2013 yılında İstanbul'dan buraya geldim, göçtüm. 2019 seçimlerinde muhtarlığa oturdum ve işte bu köyün mahalle muhtarı olarak seçildim. Konumuz ilçe 26 kilometre. İşte Malatya merkeze de 120 kilometre. Bu 1986 yılında bitti. 62 yılında başladı. 1962 yılında başladı. 86 yılında bitti. Karakaya Barajı olarak geçiyor isim olarak da. Karşımızdaki Karakaya Barajı'nın bağlı olduğu diğer karşımızdaki yüzü Diyarbakır bölgesine bağlı. Yan tarafı dere boşluğundan o tarafı Elazığ'a bağlı. Burası da işte Malatya'ya bağlı. Yani biz şu an bir üçgendeyiz. Köyümüzün nüfusu yani şimdi kayıtlı olarak bizim 175 tane seçmenimiz var. Ama köylümüzde fazla genç olmadığı için nüfus sayımız 130, 238-240 civarıdır. İstanbul'da bunun 5 katı vardır belki. Kamuya ait olarak iki tane camimiz var. Kur'an kursumuz var. Şu an aktif olan okulumuz ve okul lojmanı var. Bir de eski döneme ait yani terk edilmiş yine bir okulla bir okul lojmanımız var. Bizim okulumuz 1'den 4'e kadar aktif. 4'ten sonra taşımalı sistem ilçe merkezine öğrencilerimiz gidiyor. Vallahi buradaki zaten potansiyel olarak köyü gördünüz. Fazla bir geniş bir arazimiz yok. İşte genelde çoğu emekli. Belli bir kısımda köyümüzde bir güvenlik korucularımız var, bir 9 kişi.
Yani köyde olanların çoğu da ne işte bir bahçesinde domatesi, biberini eker. İşte geliriyle geçirir gider yani. Başka da işte yalnız olan yani maaşı olmayan da İstanbul'daki işte çocuklarıyla işte onların desteğiyle bir şekilde geçinip gidiyor. Yani burada bir geçim kaynağı olarak köyde bir şey yok. Kahve olarak iki tane kahvemiz var. Bakkalımız var. Köy fırınımız vardı. Şu an fırıncımız yok. Aktif değil. Yani normalde bizim köy diğer köylere nazaran bayağı iyi yani. Fazla sıkıntısı yok. Her şey var sayılır. Gurbetteki hemşerilerimize zaten gençlerimiz sağ olsunlar. Hiçbir zaman köylerini unutmadılar. Her fırsatta köylerine gelmeyi istiyorlar, seviyorlar. Yani ben gurbetteki arkadaşlarıma müsait olup da oradaki konumunu, potansiyelini rahatlığa kavuşturanlar köyümüze gelsin. Köyünde kalsın. En azından ilkbaharda gelsin, sonbaharda gitsin. Yani bir canlılık köye gelsin. Tevfik Başkanıma da saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. İlk seçiminde ben Esenler'de oturuyordum. Kendisine de oyumu verdim. Kendisine başarılar diliyorum. Saygılarımı sunuyorum. Eklemek istediğiniz, siz de geldiniz buraya. Emeklerinize sağlık. Tüm köylü vatandaşlarımıza saygı selamlarımı gönderiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Adım Mehmet, soyadım Kayan. 1964 Konurtay'da doğmuşum. Yani 86'ya kadar köyde yaşamımızı sürdürdük. 86'da sonra bu baraj yapıldı bizim buralara. İşte göç başladı İstanbul'a. Göç İstanbul'a gittik. Eyüp Sultan'da yaşadım 35 yıl yakın. İşte daha sonra memleketi unutamadık ya. İstanbul'a da ısınamadık açıkçası. 2003'te buraya geldim. 2003'te beri de buradayım. 3 tane çocuğum var. 2 oğlan bir kız. Onlar da İstanbul'da yaşamını sürdürüyor şu an. Biz de hanımla birlikte 20 yıldır da buradayız. Valla şu an bana şahsıma göre sorduğun için bana göre hayat burada İstanbul'a nazaran daha kolay.
Yani şöyle, bizim 78'li 75'li yıllardaki İstanbul şu anki İstanbul değil. Hayat şartları çok zorlaştı. Kirada oturup işçilik yapan insanlar için gerçekten yaşam çok zor. Burada işte nedir? Kiramız yok. Bağımız bahçemizde ufak tefek şeylerle uğraşıyorsun. Ufak da bir gelir oldu mu? Bizlere yetiyor canım. Yani bu saatte sonra da parayı ne yapacağız ya? Ya belli bir yaşta sonra paranın bir önemi de kalmıyor. Böyle işte bu bir kahve çalıştırıyorum burada. Bunun yanı sıra ufak bir sanatım var. Yani işte etkinlikler filan yöremizde olur. Yöre sanatçılığı diyeyim yani. Ha bugün şansımız köyde taziye var. Onun için öyle bir şey yapamayacağız. Vallahi gençlerimize ne diyelim ya, gençlerimiz toplumu unutmasın. Şimdi burada yaşayanın köyümüzde şu an mevcut 120 hane var yazın. Babalar filan burada, yani çocuklar, torunlar hepsi gurbette. Ama kendi toplumlarını unutmasınlar, iç içe yaşasınlar, yabancılaşmasınlar. Kendi kültürleriyle, büyükleriyle her zaman herkes birbirini tanısın. Tek dileğim budur, yani isteklerimiz budur. Çünkü bizler bu vatanda yaşıyoruz. Bir kültürümüz var. Geleneğimiz var. Bunların dışına çıkmasınlar. Bizlere bu yeter. Ha arada sırada yaz sezonlarında gelip de burada büyüklerini ziyaret etsinler. Tatillerini burada yapsınlar. Eskiden işte tatil deyince Marmaris şu bu gençlerin aklına gelirdi ama şimdi öyle değil artık. Tatil deyince köyler tercih ediliyor. Doğayla iç içe, burada temiz hava, tatlı su. Güzel bir ortam var burada. Gençlerimizde de bunu bekliyoruz yani, gelip bunun hazını alsınlar, yaşasınlar bunu. Unutmasınlar bizleri. Belediye Başkanımız Tevfik Göksu'ya çok teşekkür ediyoruz. Sizleri ta bu icra köşeye kadar yönlendirmiş, göndermiş, burada sesimizi duymak istemiş. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Selamımızı iletiyoruz. Sizin de elinize ayağınıza sağlık. Zahmet vermişsiniz.